Merhaba sevgili Muhtar T V izleyenleri. Bugün Denizli'deyiz. İzmir'den Denizli'ye ziyarete geldik Muhtar T V olarak. Altıntop Mahalle Muhtarı Tülay Sücüllü ile görüşeceğiz bugün. İyi seyirler dilerim. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tülay Hanım, öncelikle hoş geldiniz ya da biz hoş geldik diyelim.
Siz hoş geldiniz yavrum, başımın üstüne tabii.
<laughs> Mahallenizi tanıyalım. Nasıl bir yapıya sahip mahalleniz?
Tabii Ramazan günleri bugünler, pandemi günleri bugünler, zaten karantina günleri. Biz araya diğer günlerimizi e, iliştiriyoruz değil mi yavrum?
Evet.
E, karantina günü, karantinaya her gün zaten bu sürecin içindeyiz biz hep beraber. Çok zor günler. Altıntop Mahallesi'nde biliyoruz, iş yerleşkesi gibi bir yer. E, adeta burada esnaf yerleşkesi. Biz ağırlıyoruz onları, kucaklıyoruz akşama kadar sorunlar, evraklar. Onlarla hep beraberiz biz. Çok zor, ağır şartlar altındayız hep beraber ama öncelikli temennimiz nedir? Sağlıklı günler dilemek. Önce sağlığımızı diliyoruz. Daha sonra diğer işlerimizi sırasıyla yapmaya çalışıyoruz. Maddi manevi sıkıntılarımız çok fazla tabii ki. Bugünlerde özellikle.
Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Ee, şimdi, şimdi Ramazan olması dolayısıyla elimiz bollaştı.
Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Sağ olsun Merkez Efendi Belediye'miz, Şeniz Başkanımız hep yanımızda. Onun iyilik hareketinin şemsiyesi altında biz de bol bereketli günler yaşamaya çalışıyoruz. Ee, biz listelerimizi hazırladık. Adreslerimizi, telefonlarımızı yazdık. Listeler hazırladık. Bunu Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğümüze, destek hizmetlerimize ilettik. Orada belgelendik. Daha sonra bu belgelerimizden yola çıkarak orada gördüğünüz gibi biraz sonra da çekin fotoğrafını isterseniz. İstediğimiz talepte bize erzak paketleri getirdiler. Allah bereketini artırsın. Onları ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Bunu zaten yıl içinde de yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten tıkır tıkır çalışan bir belediye, e, belediyemiz var. E, elimiz rahatlıyor. E, canı gönülden sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber bize yardım olan, destek alan e, Denizli Merkez Efendi İlçe Belediye'miz, Şeniz Doğan Başkanımıza.
Tülay Hanım, iki dönemdir muhtarlık yapıyorsunuz. Ne gibi çalışmalar yaptınız ve ne gibi çalışmalar yapacaksınız? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii şimdi siz e, burada mahallenin içinde e, insanlarla beraberiz biz. E, bir makine ya da bir masa değil bu. Orada insan duygusu var. Bir kere o duyguya e, hitap etmek bizim için e, gönüllerde olmak, kalp kırmamak çok önemli. Biz buna çok dikkat ediyoruz.
E, bu anlamda e, ben insanı e, kimliğine değil kişiliğine göre yön vermeye çalışıyorum. Ve herkese eşit anlamda e, ben hizmet götürmeye çalışıyorum. Ama daha çok e, bizde fedakar, e, anlayışlı, hoşgörülü e, bir mahalle burası. İnsanlar, komşular diyor ki Tülay ablacığım ben de var, arkadaşıma vereyim. Öyle de güzel üstün meziyetleri olan bir mahalle. Mahallem, onun için gurur duyuyorum hepsiyle. Ben hiç zorlanmıyorum iş yaparken. Onlar daha fazla benim yanımdalar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Burada kadın olmanın avantajını yaşıyoruz. Onlara abla gibi, e, babaların kızlarıyız. Onlar bizim babalarımız. E, yaşlı teyzelerimizin kızlarıyız. Onlar bizim annelerimiz. Onlarla beraber gece gündüz beraberiz. Birbirimize çok olumlu gidiş ve dönüşler yapıyoruz. Ben teşekkür ediyorum buradan hepsine.
Ramazan'dan bahsetmişken yani bizim çok gelenekselleşmiş e, alışkanlıklarımız vardır Ramazan'da.
Tabii. Tabii tabii. Ramazan ruhumuz var.
Evet, sizin mahallenizde var mıydı eskiden?
Evet.
Şimdi pandemi dolayısıyla hiçbir şey yapılmamalı ama.
Her zaman vardı. Her zaman. Çünkü biz, ben burada üç beş senedir burada olup da bir memur gibi seçilmiş değilim. Benim çocukluğum burada geçti. Elim top oynadım burada, ip atladım. Onun için o ruhu hissediyorum. Burada yerli köklü aileler vardır. Babalar ölmüştür, evlatlar onların e, kalelerinde oturmaktadırlar. E, biz evlatlarız artık, bu jenerasyon evlatlar olarak devam ettiriyoruz. O anlamda e, maddi manevi o birlikteliği biz sürdürüyoruz. E, gerçekten e, Denizli'nin medarı iftiharı bir mahalle. Emeklisi de fazladır. E, kültür düzeyi de yüksektir ayrıca.
Peki size e, bir şey sormak istiyorum.
Hemen.
Hiç Ramazan manisi biliyor musunuz?
Vallahi Ramazan manisi düşüneyim bir dakika. Çocukken de e, e, davulcu olayı var değil mi? Ha, şimdi davulcu e, ben çok sevdiğim bir Ramazan'ın simgesidir davulcu.
Evet, evet, evet.
E, bizim çocukluğumuzda karlı kış günlerinde e, biz davulcuyu beklediğimiz günler oldu geçmişe bakıldığında. E, tabii onların o güzel davul sesleri, onların manileri. E, çıktım, geldim köşe başına, e, vurdum davulun daşına. Böyle bir şey hatırlıyorum. <laughs> Tam bizim kapının önüne geldiğinde. Hani şu anda bu kadar hatırlayabiliyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki bu sene e, yani ben daha göremedim. Davulcu geçmiyor sanırım.
E, Merkez Efendi'de e, davulcularımız var. Merkez Efendi gümbür gümbür. Yaka kartları yapıldı. Merkez Efendi'de davulcular var.
Diğer ilçeleri bilemeyeceğim.
Size şunu sormak istiyorum. Bir kadınsınız, kadın olarak aktif olarak siyasette de yer alıyorsunuz, iş hayatında da yer alıyorsunuz.
Tabii.
Ee, ve ülkemizin son günlerde en büyük gündemi İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi.
Evet.
Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Bir kadın muhtar olarak neler söyleyeceksiniz?
Tabii. Tabii tabii. Sözleşmeler güzeldir. Uluslararası, siz komşunuzla bile sözleşme yapabilirsiniz değil mi? Birbirimizi kırmayalım arkadaşım. Ben şurası benim kapım, burası senin kapın. E, gerektiğinde ona yardımcı olursunuz değil mi? E, uluslararasında da bunların olması gerekir. Buradan ne gibi bir e, zararla çıkabilirsiniz? Hayır, kesinlikle yararla, yararla çıkarsınız. Pozitif tarafı çok fazladır ve tüm dünyada kadın nüfusu yarı yarıyadır. Yarısı kadındır, yarısı erkektir. Bizim birbirimizden ayrılmaz bir bütünün parçaları olmamız anlamında bir sakıncamız var mı? Hayır. Biz bir elmanın yarısıysak eğer, biz bu yarı, yarısının da kalkındırmadan ya da onun korumasını yapmadan ya da uluslararası platformda tartışmadan daha iyi olanaklar sağlayamazsak eğer, e ben ayıplarım kendi kendime. E, değil mi? Tüm dünyada e, eğer şiddet varsa, evet var. Sadece Türkiye'de değil, İngiltere'de de var, Almanya'da da var, atıyorum Amerika'da da var. Var yani. Kadınlar şiddet görüyor. E görmemeli. Zaten toptan buna biz hayır diyoruz. E bir de bu sözleşmeyle eğer resmi kanalla altına imza atılırsa e bu çok daha güzel olmaz mı? Ona ben isterim ki hak, hukuk, kanun, nizam bunlar bizi hep beraber korumalı. Birisini ayırıp birisini kayıramayız ki. Ben isterim çocuklar, hayvanlar, kuşlar, böcekler her şey doğada. Şu anda ben koronayı bile şöyle görüyorum. Ya doğa bizi bir terbiye etmeye çalışıyor. Yeter artık diyor. Yapmayın arkadaşlar diyor bize doğa. Niye? Çünkü bir virüs bir şekilde insan hayatına, bak ben seni, sen beni gözle göremiyorsun ama ben o kocaman vücudunu senin alır götürürüm diyor. Ee, buradan da kendimize ne çıkarıyoruz? Doğa anayla oynanmaz. Evet, yüzyıllar boyunca işte savaşları görüyoruz. Ee, bir takım virüs olan hastalıkları görüyoruz. İlk kez mi bulaşıcı hastalıkla karşılaşıyor insanoğlu? Hayır. Birçok kez olmuş ama demek ki biz bir şeyleri eksik bırakıyoruz. Ya da birbirimizi kırıyoruz, incitiyoruz. Değil mi? E, o kırma, incitme olmasa, insanlar birbirleriyle dayanışsalar, e, bu güzel Ramazan günlerinde çok daha güzel olur diye düşünüyoruz. Tüm dünya için böyle düşünüyoruz. Ben kendi ülkemi kurtarınca Bir nebze ama tüm dünyayı kurtarırsak hep beraber seviniriz diye daha global düşünmeye çalışıyorum. Sevinçte, kederde, yasada ortak paylaşımları gerçekleştirmek için biz kadınlar uğraşırız. Erkek arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden, babalarımızdan, yöneticilerimizden de destek bekleriz. Ama biz kadınlar dünyayı inanın daha güzel yönetebiliriz. Ve bu kadar da iddialıyım.
Kadınlardan bahsetmişken e, mahallenizde bir kadın kooperatifi var.
Evet.
Biraz da or- oradan bahsetmek istiyorum.
Evet. Kadın kooperatifimiz geçen yıl başlandığında biz çok gurur duyduk. Zaten çok güzel olacağı başladığı günden itibaren belliydi. Onlar bize güç veriyor, biz onlara güç veriyoruz. Çünkü kadınlar orada emeklerini harcayarak tam gün çalışıyorlar neredeyse. Şu anda da Ramazan yardımları var. Ona hiç durmadan çalışıyorlar. Başlarında boneleri, önlerinde önlükleri, hepsi belgeli. Hepsi standart işlemlerden geçmişler. Pırıl pırıl görevlerini yapıyorlar. Kooperatifleşme her zaman iyidir. Biz her zaman kooperatifleşmenin yanındayız. Çünkü seni güçlendirir. Elini güçlendirir. Ortak paydada buluşursun. Havuzun vardır. Orada pırıl pırıl emeğinin karşılığını alırsın. Eşit ücrete eşit iş yaparsın. Güzeldir, severim kooperatifleri.
Peki son olarak şeyi sormak istiyorum. Ramazan kolisi dağıtıyorsunuz. E, vatandaşlar nasıl ulaşabilir bu kolilere?
Nasıl? Bizim kolilerimiz. Tabii biz.
Evet, yani mahallenizde ikamet etmesi gerekiyor.
Tabii şimdi şu mesela bu tür listeler bizde mevcuttur. Biz bu listelerimizi çıkartırız, yenileriz, tekrar printerımızdan çıkartırız. Telefonları, T C'leri, adresleri vardır komşularımızın. Biz o listeler üzerinden kendileriyle hem kucaklaşırız hem erzaklarını veririz. Çünkü burada o gönül ilişkisini kurmuşuzdur zaten. Burası bir bakkaliye, bakkaliye ya da market değildir. Biz onları pırıl pırıl birbirimizle kucaklaşarak kolilerini teslim ederiz. Belgelerimizde resmi olarak çalışırız. Bu belgenin aynısını gideriz. Belediyemiz veriyorsa belediyeye, başka özel arkadaşlar veriyorsa arkadaşlara da sunabiliriz. İstedikleri zaman telefon edip paketiniz size ulaştı mı diyebilirler. Bu kadar da şeffafız, bu kadar da dürüstüz.
Muhtarım, size gelirken Muazzez İlmiye Çığ'ı gördük.
Evet.
Birazcık onun da hikayesini anlatır mısınız?
Tabii. Hemen anlatalım. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nden bir ay önce biz o çalışmaya başladık. Ee, şimdi benim muhtarlığımın, e, siz de fotoğrafını çekerseniz eğer görürsünüz, boş duvarlarımız var bizim. Yanda vakıf var. Tabiatı ve Çevreyi Koruma Vakfı'nın boş duvarları var. Biz o duvarlara e, Sayın Profesörümüz, Sayın Büyüğümüz, Cumhuriyet tarihimizin yetiştirdiği Kendi güzel, kalbi güzel büyüğümüzün fotoğrafını naçizane yapmaya çalıştık. Kimlerle? Güzel sanatlar öğrencileriyle, bölüm başkanıyla ve öğretmenleriyle. Biz onu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Türk kadını atasına minnettar. Çünkü biz atamız olmadan gerçek kadın kimliğimizi taşıyabiliyor muyduk? Hayır, taşıyamıyorduk. Medeni kanunla beraber haklarımızı kazandık. Medeni seçme ve seçilme haklarımızı kazandık. Türk kadını atasına minnettardır diye içimizden geçen bir o özlemi duvara yansıtarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Denizli'de kutladık. Bunun arkası gelecek. Sabiha Gökçenlerimiz, ondan sonra Kurtuluş Savaşı büyüklerimiz, kadınlarımız.
Peki yirmi üç Nisan'da da böyle bir projeniz var mı?
Şu anda yok. yirmi üç Nisan'da belediyemizin yine yaptırdığı çok güzel bez afişlerimiz var. Onları kullanacağız. Çocuklarımız için sağ ol canım. Teşekkürler vereceğim. Hemen verelim kolilerinizi yavrum. Şuradan. Şu bir. Olsun olsun. Şunu verelim. Al canım. Heh, bu senin yavrum. Heh. Tamam, ben isimlerinizi yazdım. Yavrum. İyiyiz değil mi? Evet. Bir sıkıntı yok. Tamam ablacığım. Bir şey yok dedim. Şimdi yirmi üç Nisan'da işte törenler, ondan sonra e, anma törenleri karantinaya girdiğimiz için tekrar bir ay kadar yasaklıyız. Onun için ablacığım geçen yıl Şeniz Başkanımın yaptığı bez afişlerimiz var. Yine onlarla, bayraklarımızla, ondan sonra Zoom e, çekimleriyle beraber yapmaya çalışacağız. İnşallah seneye yirmi üç Nisan bayramımızı çocuklarımızı el ele tutuşarak ve gelecek günlerde tüm ulusal bayramlarımızı, tüm dini bayramlarımızı canı gönülden, isteyerek, candan bizim için şehit olanları hepsi nurlar içinde yatsınlar. Bu vatan kolay kazanılmadı. Onun için önlerinde saygıyla eğiliyoruz ve daha çok çalışmayı kendimize ilke ediniyoruz. İlkemiz nedir diye sorulduğunda çok çalışmaktır deriz.